Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi yani eğer şu an bu kitaplığı görüyorsanız bu kitaplık turu demek oluyor. Videonun başlığında da <laughs> kitaplık turu yazmışımdır zaten. Ben kitaplığımın düzenini değiştirdim. Şu an yayın evlerine göre dizili. Yani aşağı yukarı yayın evlerine göre dizili. Çünkü raflara sığmadığı için artık ufak dağınıklıklar var ve öbür kitaplığımdan da şu yan yan duran kitapları getirdim. Buraya koydum hepsini görebilmeniz için. Üstten başlayacağım. Annemin kitapları da olduğu için onlar hakkında çok bir şey söyleyemem. Yani bunlar annemin kitabı derim, geçeriz. Şimdi öncelikle Paralama Defteri var. Paralama Defteri Pegasus Yayınlarından çıkan, ilk çıktığını gördüğümde benim çok heyecanlandığım bir kitaptı. Yani içinde başlıklar var. İşte bu sayfaya ne bileyim çay dök diyor, bir şey diyor falan filan. Onları yapıyorsunuz siz. Hani hesapta işte eğlenceli olacak falan ama ben bir şeye zarar veremediğim için cildini çatlatmak bile çok zor olmuştu. Çok fazla bir şey yapmadım. Bir de çok da lüzumlu bir şey değil yani. Bu şu kitap benim kitabım değil. Gitsem iyi olur. Boleyn Kızı'nı biliyorum. Boleyn Kızı'nı ben okudum bayağı bir bölümünü. Boleyn Kızı güzeldi aslında ama öyle herkesin oturup okuyabileceği bir şey değil. Zaten çok kalın bir şey. Bir de hani böyle çok maceralar, heyecanlar falan öyle gitmediği için yani tarihli bir şey böyle. Boleyn Kızı'nın o kim olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Sana ihtiyacım vardı benim kitabım değil. Şuradaki yeşil klasik kitaplar falan onlar benim. Bu kitapları bana babaannem vermişti ama ben daha bunları okumadım. Aferin bana, değil mi? İpek Ongun'un kitabı var. Sihir Kokusu var. Beni beğenmiyor musun var. Bu üç kitap benim çocukluk kitaplarımdı. Yani çocukken bunları okumuştum. İpek Ongun'u zaten ya İpek Ongun kitabı okumayan kız yoktur. Yani herkes bir tanesini okumuştur bunlardan illaki. Benimki Kamp Arkadaşlarıydı. Beğendiğim de bir kitaptı bu. Şuraya kadar yine benim kitabım değil. Deniz Feneri ile Var Olma Anları benim kitaplarım. Deniz Feneri'ni ben oyun yani Nerve diye bir film var. Ben bunu Bookstagram'da da bayağı insana şey yapmış durumdayım, <laughs> kitlemiş durumdayım. Çok hoşuma giden bir filmdi yani. Orada Deniz Feneri'ni çok seviyordu kız. O yüzden Deniz Feneri'ni aldım. Bunu okumayı düşünüyorum. Ezgi ile birlikte okuruz muhtemelen ama o da aldı. Kararlaştırıp birlikte okuruz. Harry Potter'ın Sırlar Odası var burada. Sırlar Odası'nı da ben okudum. Harry Potter'ın ilk iki kitabını okudum zaten. Gerisini ama okumadım daha. Henüz alma fırsatım da olmadı. Şu Robinson Crusoe benim bir şey... Lisede bir tane ödevim için almıştım ben bunu ama tamamını okumadım. Ödev için gerekli olan bir şeyleri aldım içinden. Öyle kaldı. Yine benim kitaplarım değil. Soğuk Kahve benim kitabım ama ben böyle kapak sözler modunda, hayatı çözümledim ben modunda falan kitapları sevmediğim için bu Ahmet Batman'ın Soğuk Kahvesini, o bilmiş bilmiş lafları falan da sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor yani bu tarz kitaplar. Bu kitabı da ben almamıştım zaten. Günahlar ve İğneleri Nereden aldım ben? Migros'ta falan bir indirimde falan mı ne denk gelip almıştım. Şunlar yine benim kitaplarım değil ama şurada Eylül var. Şu kırmızı kitap Eylül. Mehmet Rauf'un. <laughs> Benim kitabım o. Benim adımı koymuşlar. Hayvan Çiftliği var. Hayvan Çiftliği'ne de ben başladım. Ama şimdi Hayvan Çiftliği'nde bildiğiniz gibi evin bir tane kedisi var. O kediyle ilgili olan o olay bir türlü olmadığı için ben o kitabı yarım bıraktım ama geri dönmek istiyorum aslında. Stephen King'in bir kitabı daha var bende. Stephen King okumak istiyorum ama acaba öbür kitap şey sanırım Medium mu? Evet, Medium ve Hayvan Çiftliği var. Stephen King okuyucuları. Sizce ilk Medium'u mu okuyayım, Hayvan Çiftliği'ni mi okuyayım? Onu aşağıya yorum olarak yazın. Dorian Gray'in portresi var. Dorian Gray'in portresini bana babam önermişti. O da beğendiğim, yani bayağı hoşuma giden kitaplardan bir tanesiydi. Sonu falan çok iyi bitmişti. Onun sonunu unutmam kesinlikle. Ardından şu rafa geçelim. Bu rafta Jack London'ın Martı Nedeni var. Gurur ve Önyargı var. Bu kitabı henüz okumadım. Şunu okudum. Burada ufak ufak o şeyler var. İnce ince modern klasik modundaki kitaplar var. Dönüşümü okumadım. Satrancı okudum. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubunu okudum. Şu yukarıda Didem Madak'ın Grapon Kağıtları, Genç Werther. İşte her neyse onun acıları var. Denemeler var. Bunları da okumak istiyorum. Grapon kağıtlarından Ezgi'de de var. Ben onu da aldım. Onu da mesela birlikte hani ne bileyim birlikte karıştırırız muhtemelen şiirleri falan. Onun üzerinde onunla konuşuruz. Şiir ben çok fazla okumuyordum ama bir yerden başlamak lazım. Burada yine annemin kitapları var. Şu kahverengiyi okumak istiyorum. Kahverengi eğer bilenleriniz varsa Merhamet diye bir dizi var. Şu an TV2'de de akşamüstü falan veriyorlar. O dizinin kitabı, yani bu kitaptan uyarlanmış o dizi. Bazı değişiklikler falan var ama ben bu kitabı okumak istiyorum, Kahverengi'yi. Ne zaman okurum bilmiyorum ama aklımda okumak gibi bir düşünce var. Elif Şafak'ın kitapları var burada. Ben şeyi okudum, Mahrem'i okudum. İçinde güzel sözler falan vardı. Mahrem de hoşuma giden bir kitaptı. O geçişleriyle, içeriğiyle falan bayağı beğendiğim bir kitaptı. Araf'ı da okumayı düşünüyorum. Aslında çok az başladım ona ama başka kitaplar girdiği için araya devam edemedim. Sonrasında belki dönebilirim tekrar. Ama Elif Şafak'ın aşk kitabını hiçbir türlü okuyasım gelmiyor. Çünkü bütün özenti tipler sanki oradaki aşk böyle cidden hani şu tiki tiki aşkmış gibi falan bunun fotoğrafını çekti. Hiç okumayan insanlar bile. O yüzden o kitapla bir şeyim var. Alıp veremediğim var. Şurada Sabahattin Ali'nin 3 kitabı var. Ben Kürk Mantolu Madonna Evi, Kuyucaklı Yusuf'u okudum ama İçimizdeki Şeytan'ı henüz okumadım. Sophie'nin Dünyası var. Onu da okumadım. Şurada Sevgili Salak Günlük var. Gördüğünüz gibi. Sevgili Salak Günlüğün bende çok fazla kitabı vardı ama ben onları gidip kütüphaneye verdim.
Daha küçükken. Küçükken çok koca yürekli bir insanmışım. <laughs> Ondan dolayı kütüphaneye verdim. Sevgili Salak Günlüğü. Ben eskiden okurken çok fazla gülüyordum. Ama tabii yaşınız büyüdükten sonra bir süre sonra yani o espriler artık size hitap etmemeye başlıyor. Sonuçta çocuk kitabı olarak kalıyor yani. Şurada Stephen King'in Medium'u var. Stephen King'in hangi kitabını okumam gerektiğiyle ilgili de bana yazın. İlk kez okuyacağımı düşünün. Burada Angel Fall var. Şurada 3 kitap var. Bunların üçü de İngilizce. Ben Rukiş'in Dünyası'yla, Rukiş, canım Rukiş'le Meleğin Düşüşü'nü okuyacağım. O Türkçesinden okur muhtemelen. Ben iki kez Türkçesini okuduğum için bu sefer İngilizcesiyle başlamak istiyorum. İngilizce ilk kez kitap okuyacağım sanırım. Baştan sona okuyacağım kitabı. Eğer onunla ilgili İngilizce kitap okumakla ilgili merak edilen şeyler falan oluyor. Eğer verimli bir şey çıkartırsam belki onunla ilgili de bir video çekebilirim. Vampir Akademisi serisi şuraya kadar geliyor. Son Fedakarlığa kadar. Bu benim ilk böyle okuma aşkına kavuştuğum ve bu kadar fazla okumaya başladığım, kitap almaya başladığım dönemde okuduğum bir seriydi. Kan Bağı serisi de onunla bağlantılı bir seri. Şurada Gonca Vuslateri'nin şiir kitabı var. Parodi Yayınları'nın Yazsam Roman Olur var ve kesinlikle bu Yazsam Roman Olur çok iyi bir kitap. Zihin boşaltıcı bir kitap. Çünkü kısa kısa başlıklar, size konular falan verilmiş. O konulara göre altında istediğiniz her şeyi, o an aklınızdan geçen her şeyi yazabiliyorsunuz. Ben çok sevdim onu. Nil Karaibrahimgil'in Kelebeğin Hayat Sırlarıyla Her Kalp Kendi Şarkısını Söyler Ezgi'nin bana hediyesi. Bunun içine de notlar falan almış. O yüzden çok seviyorum. Bu kitabı da birlikte okuyacağız. Her Kalp Kendi Şarkısını Söyler zaten benim bayağıdır merak ettiğim bir kitaptı. Bana onu almış. Kendisine teşekkür ederim. İşte en iyi arkadaş olmak bunu gerektirir. Mezarla Randevu, Gece Evi, Gece Evi Allah kahretmesin. Gece Avcısı. Gece Evinden Allah korusun beni. Şu seri Gece Avcısı serisi. Şuradaki 3 kitap da onun yan kitapları. Yani buradaki bazı karakterlerin şeylerini anlatıyor. Geçmişlerini, geleceklerini falan anlatıyor. Şurada Grisha serisi var. Gölge ve Kemik, Kuşatma ve Fırtına, Çöküş ve Yükseliş. Şu Nezleci. Ya aslında gördüğünüz gibi Noel Baba ama bunun başka bir hikayesi var. Onu belki ben bir gün anlatırım size. Burada Yakamoz Yayınları'nın bize tur için yolladığı kitap var. Kahve Kokulu Sözleri zaten okuyoruz ama ben buraya koydum bunu burada görmeniz için. İçerisinde böyle çeşitli anlatılar, sözler var. Eğer hoşunuza giderse buna göz atabilirsiniz. Ben bununla ilgili alıntılar paylaşmaya başlayacağım zaten. İt Dalaşı Markus Zusek'in 3 kitaplık bir şeyinden, serisinden ama ben bunu yanlış almışım. Yani ikinci kitap falan olması lazım. Ya ikinci kitap ya üçüncü kitap. Önceki kitaplarını almadan şey yaptım ben. Colleen Hoover'ın kitapları burada gördüğünüz gibi. Hepsini çok seviyorum kesinlikle. Ama Umutsuz kesinlikle okumanız gerekiyor. Ayrıca Çarpılmayı garanti okuyun. Şu ikisi seri, bu ikisi seri. Arıları Kurtardığımız Yaz da bizim tur kitabımızdı. Bununla ilgili alıntıları zaten Tozlu Romanlar sayfasında paylaştık. Biz yorumlarımızı da yazdık.
Sonra burada Tatlı Şeytan, Tatlı Hesaplaşma, Go yayınlarından bu tatlı bilmem ne serisi ise bu işte o işte bir şey serisi. The 100. Bunun sonraki o Eve Dönüş kitabını henüz alamadım. Hala niye alamadım bilmiyorum. Ya çok bayıldığım bir seri olmadığı için almak için acele de etmiyorum ama serinin geri kalanını unuttum ben o arada. Yolcu var burada. Karanlık Zihinler serisinin yazarının diğer kitabı. Yolcu aslında çok güzel giden bir kitap ama ben şu an çok yavaş okuyorum onu. Neden bilmiyorum. Şu Karanlık Zihinler serisi. Bu da ara kitap. Sen Benim Diğer Yarımsın. Geek Kız'ın iki kitabı. Bu seriyi hala devam etmek istiyorum. Kesinlikle devam edeceğim kitaplarını aldığım anda. Locke Lamora'nın Yalanları var. Oyun bitti. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şu Nerve hayranları. Hiç hayran falan değilsiniz siz. Bunun bir de kitabı var. Böyle de görün yani. Bu kitabı da bir ara okuyacağım. Filmi çok seviyordum çünkü. Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları var. Burada bu film baskılısı değil. Şu an çıkaramıyorum ama normal ciltlisi, film baskılısı uyumlu durmayacak diye ben onu almadım. En Psikopat Seri Katiller var. Ben bu kitabı neden aldım? <laughs> Çünkü ben de bir psikopatım. Ya ben bu kitapla aslında dershaneye falan gidiyordum. Millet beni kafadan kırık sanmaya falan başlamıştı. Ama bilmiyorum yani o seri katilleri falan okumak, onların o ne bileyim o sırları şeyleri, yani seri katillerde farklı bir zeka var. Salak falan değiller. Aksine çok çok daha zekiler. Onların o zekalarını falan okumak, psikolojilerini görmek falan çok değişikti. Hoşuma gitmişti. Bunu sonra tekrar okuyabilirim. Yarısına kadar okudum. Kafes var, Marslı var, Yürüyen Şato var. Yürüyen Şato'nun animasyonunu falan izleyenler kesin vardır. Ben defalarca izledim. Replikleri ezberledim. Hatta ayrıca animasyon filmler ve animeler hakkında da bir video çekmeyi düşünüyorum. Sessizliğin Müziği var. Ben bunu çok uygun bir fiyata aldım ama bu bir serinin parçası. Şu Rüzgarın Adı diye o giden serinin parçası. Ben o seriyi henüz almadım. İşte böyle de, bu çok zeki olduğum için bunu böyle aldım. Şurada Can Yayınları'nın klasiklerinden bazıları var. Şeker Portakalı var. Kırmızı Pazartesi, Yüzyıllık Yalnızlık, Hayvan Çiftliği 1984 ve Deniz Tarsus'un İt Gözü var. Epsilon Yayınlarından burada Alacakaranlık serisi, 10. yıl özel baskısı. Aynı yazarın Göçebe kitabı var. Göçebe'yi okumadım ama onun dışındakileri okudum. Burada da Lauren Kate'in Düşüş serisi var, meleklerle ilgili olan. Düşüş ve Azab'ı okudum. Tutku, Aşka Vurgun, Aşka Düşüş ve Vurgun. Henüz şu üçünü devam etmedim. Onları daha sonra devam edeceğim. Burada Simyacı var. Şahane Hatalar var. Şahane Hatalar dümdüz okuyabileceğiniz bir kitap değil. Size seçenekler sunulan böyle olasılıklı ve hani boş zamanınızda test gibi düşünün bunu. Dergilerde verilen testler gibi öyle bir kitap. Olasılıksızı aldım ama henüz okumadım. Onun dışında yine çocuk kitaplarından şeylerden var. İşte şu Seyyah'la yanındaki kitap şeyden çıktı. Kargolardan çıktı. Dijital Kale abimin kitabıydı. Onu, Dan Brown'un o kitabını bir ara okumam lazım kesinlikle. Balzac'ın bu şeyi var. Goriot Babası var. Momo var. Şimşek Hırsızı var burada. Bu kitabı buraya ben ne alaka buraya koymuşum. Şimşek Hırsız'ın bende ince baskısı var. Ona çok sinir oluyorum. Şunlar yine çocuk kitaplarımdan. Rule var. Aspendos Yayınları'nın. Ufuk Yetişkin'in Vita var. Bu da beni okunmayı bekleyen kitaplardan bir tanesi. Jack London'ın Beyaz Dişi var. Onun dışında klasikler var. Küçük Pıtırcıklar var. Küçük Pıtırcıklara 7'den 70'e yani her insan okuyup bakabilir. Çünkü buradaki çocukların o mizah şeyleri çok çok farklı. Hani ne bileyim ya Küçük Prens'in böyle farklı değişik eğlenceli bir versiyonu gibi bu. Yani Küçük Prens'te daha farklı bir psikoloji var ama Küçük Pıtırcık da çok iyi bir çocuk kitabıdır. Yani çocuk kitabı deyip sınırlamış gibi oldum ama yani o da çok iyi böyle Küçük Prens tadında böyle çocuklar için falan yazılmış ama bayağı okunabilecek bir kitap. Onun dışında Vadide var. Vadide'yi de ben okumuştum. Üçüncü kitabı olmasına rağmen önceki kitaplarını okumadan okumuştum. Son İmparatorluk Brandon Sanderson var. Şu kitaptan bahsetmemi isteyen birisi olmuştu. O kendisini biliyor. Bununla ilgili video çekme düşüncem var o yüzden. Siz ne dersiniz? Başka o fikirde olan var mı? Onu da aşağıya yazın. Sonra şuradan devam ediyorum. Burada şöyle ciltli kitapları dizdim ben. Ama yana doğru devam edeceğiz. Yüzüklerin Efendisi'nin tek ciltlik hali özel basımı var. Senden Önce Ben'in ciltlisi var. Şurada Mary Lou'nun efsane serisi ve onun bir başka serisi olan Genç Elitler var. John Green'in ciltli kitapları var. Tek İsim Tek Kader bende yok. Kartaneleri de yok. Kartaneleri de ciltsiz basmışlar sanırım. Ne manaysa. Kazananın Laneti var gördüğünüz gibi. Şurada eksik parça var. 3 kitaplık. Ben bunu kutu şeklinde almıştım zaten. O yüzden böyle. Bronz Atlı var. Bronz Atlı'yı henüz okumadım. Çünkü çok kalın. Gördüğünüz gibi. Ya ben onu tatilde okuyacaktım ama muhtemelen tatilde de okuyamayacağım. Şurada 6 kitaplık olan Dönüşüm serisi var. Sonra Amnezi ve Bellek var. Bunun 3. kitabı çok yakında çıkıyormuş. Baya yakın. Pegasus paylaşımını yapmıştı. 5. Dalga ve Sonsuz Deniz var. Bunlar da bir seri. Bunun son kitabı olan Son Yıldız sanırım. Onu henüz almadım ama o çıktı. Telepati, Hafıza ve Ütopya 3 kitaplık bir seri. Bu seriyle ilgili bana soru soranlar çok oluyor. Ben sadece Telepati'yi okudum. Devamını okumadım. Ayrıca çok sevdiğim bir seri değil. Hale, Hades ve Cennet şu an parlıyor. Hale'yi okudum. Hades ve Cennet'i henüz okumadım. Bu da çok sevdiğim bir seri değil. Senden Önce Ben ve Senden Sonra Ben var. Gördüğünüz gibi. Senden Önce Ben'i okudum. Senden Sonra Ben'i hala okumadım. Psikiyatrist Wolf Thorne'un kitabı. Wolf Thorne'u bu ara çok fazla görüyorum zaten paylaşımlarda falan. Yazar imzaya da geldiği için İstanbul'a. Ben de Psikiyatrist var. Muhtemelen bu yazara Psikiyatristle başlarım ama ondan sonra önerdiğiniz ayrıca kitapları varsa onları da aşağıya yazabilirsiniz. Cadıların Keşfi var. Yabancı var. İnkar Kerim var. Yabancının ben şu kapağını daha çok sevmiştim. İkinci kapak o kadar hoşuma gitmedi. Muhtemelen Kar Tanesini sevdiğim ama mumla ilgili özel bir kafamda bir şey olmamasından kaynaklı.
Demir Kral var. Sonra After var. After gördüğünüz gibi ağlıyor. Çünkü ben bunu yağmurda dışarı götürdüm ve yağmurda şemsiye kullanma alışkanlığım olmadığı için kitap sırılsıklam oldu. Sonra Kayıp Cennet var. Kayıp Cennet benim kütüphaneden aldığım ama geri verdiğim için tekrar kendim aldığım bir kitap. Ejderha Dövmeli Kız var. Henüz okumadım. Şurada Tatlı Bela serisi var. Şu üçü Travis, Abby, bu geri kalanları da öbür kardeşleri anlatıyor. Buna bir kitap daha eklenecek seriye. Jamie McGuire'ın başarılı olan tek serisi şudur. Şu geri kalanlar konusunda tamamen hayal kırıklığı. Kızıltepe'yi henüz okumadım. Bu sanırım zombilerle ilgili. Emin değilim. Şu seri tamamen hayal kırıklığıdır. Bence Araf, Cehennem ve Cennet. Bu seriyi, Providence serisini kesinlikle okumanıza hiç gerek yok. Kaçınılmaz Sezgi ve Minnettar, Amy Bartle'ın Öngörü serisinin ilk 3 kitabı. Devamı olan Keder de çıktı ama Keder'i henüz almadım. Meleklerle ilgili bir kitap bu. Yeni bir Başlangıç ve Paramparça da ne bileyim almanıza <laughs> gerek olmayan lüzumsuz kitaplardan. Hani yani aşklı böyle bir kitap okuyacaksanız bile bunları okumayın. Başka Dilde Aşk var. Bunu ben severek okumuştum. Ama sanırım bu da seriymiş. Çünkü aşkın işareti dı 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 diye diyor. Ben devamını bilmiyordum onun. Gölgeler, Sis, Işıltı ve Ateş. Refaim serisinin 4 kitabı ve bu kadarlık bir seri. 4 kitaplık bir seri. Paula Weston'ın. Şurada sen çekil kenara. Anlaşma ve Hata var. Bu da seri kitaplar. İkili böyle. Yine young adult tarzı. Öyle kızlar, oğlanlar aşık oluyorlar falan filan. Köprü bana Dark Angel Books Bahar'ın hediyesi. Kendisine yine teşekkür ederim. Bu kitabı onunla birlikte okuyacağız. Bir ara okuyacağız yani. Sonra Ters Yüz var. Ters Yüz'de benim bu şey var. Adamın olduğu kapak var bende. Öbür kızlı kapak yok. O kapak da güzel olmuş gerçi. Şurada Aşkın Müziği, Aşkın Ritmi, Aşkın Şarkısı var. Şu ikisi birbirine bu kadar uyumluyken bunu niye böyle alakaya çaydanlık bir modda yaptınız onu anlamış değilim. Henüz şu kitabı okumadım. Bundan sonraki de çıktı. Onu da alıp okumadım daha. Sonra Kızıl Ateş var. Kızıl Ateş'in devamını ben bayağı bir merakla bekliyorum. Çünkü sevdiğim bir kitap olmuştu. Konusuyla, karakterleriyle falan. Çılgın Robin çok hoşuma gitmişti. Şurada Geçmişin Kırıkları var. Geçmişin Kırıklarını da ben okumayı düşünüyorum ama ne zaman okurum bilmiyorum. Acelesi falan yok onu okumak için. Kupa Altılısı ve Sahte Romeo okuduğum kitaplarda. Kupa Altılısı yine hani hoşuma gitmişti okurken ama Sahte Romeo kesinlikle yorumlarında gördüğünüz gibi hayal kırıklığıydı. Meleğin Düşüşü, Kıyamet Sonrası ve Günlerin Sonu 3 kitaplık bir melek serisi. Şu İngilizcesini okuyacağım seri bu. Sonra Kimi Öptüğüne Dikkat Et var. Şöyle 3 kitaplık yine bir seri bunlar. Karanlık Elementler serisi şöyle. Burada zaten Jennifer'ın kitaplarına başlıyoruz şuradan itibaren. Burada onun Melek Sözleşmeleri serisi var. Böyle 5 kitaplık. Sonra şurada şey var, şu kadar. Luke serisi var. 1, 1,5 şuralarında yazıyor zaten kitapların. Şu da Arum'un, yani bir tane Arum'un anlatıldığı ek kitap.
Kış Güneşi var. Hep Seni Bekledim var. Hep Seni Bekledimin de devamı varmış. Yani bu kadın yaza yaza beni <laughs> felç etti. Daha ne yazacaksın diyorum kendisine buradan. Burada 7 Ölümcül Günah serisi var. Bu Dex yayınlarından benim çok çok önceden aldığım bir seriydi. 14,5'a alıyordum ben bunun her kitabını. Şu an zaten 5 liraya falan bile iniyor bunun kitapları. O zaman bu kitapları 14,5 verirken ya ne para veriyorum ya falan diyordum. Şu an 40 liraya Kızıl, Kızıl Yükseliş falan alıyorum <laughs> yani. Hey gidi günler hey. Burada zombilerle ilgili olan bu seri var. Şöyle 4 kitaplık bir seri. Sonra Zehir Ustası, Büyü Ustası ve Ateş Ustası var. Şu serinin sanırım daha devamı var. Ama çıkar mı çıkmaz mı, Dex ne yapar bilmiyorum. Burada en başta Bela ve Vahşi var. Bu kitapları da ben okudum. Devamı çıktı. Devamını henüz okumadım. Soğuk Öpücük yine gereksiz, havada kalan, böyle hani yazılmasa da hayattan çok büyük bir eksiklik olmayacak kitaplardan bir tanesi. Sanırım onun devamı da varmış ama çevrilmemiş. Uyumsuz, Kuralsız ve Yandaşı zaten herkes biliyor, filmi çıkan. 4'te onunla bağlantılı olan bir kitap. Buradaki olaylar Tobias'ın gözünden falan anlatılmış. Ama hani bunu serinin devamı gibi falan görmeyin. Ek bir kitap o yani. Koleksiyon kitabı gibi. Duman ve Kemiğin Kızı serisi var. Şurada gördüğünüz gibi. Bu seriyle ilgili şöyle de bir şey diyeyim. İlk kitapta mat basım var. Diğerlerinde parlak basmışlar o kapağını, etrafını falan. O yüzden sadece bende mi öyle denk geldi demenize gerek yok yani. Burada Kemikler Şehri, Küller Şehri, Camlar Şehri falan filan. Şöyle Ölümcül Oyuncaklar serisi var. Ayrıca Beyin Günlükleri var. Şu Beyin Günlüklerini henüz okumadım. Sonra şurada benim fotoğrafım var. Bunu çekeyim. Yok, öyle bir fotoğraf yok. Şurada Ay Günlükleri serisi var. Ay Günlükleri serisinde ek kitabı olan Levana var. Ayrıca Supernatural'ın kitapları var. Şöyle sırayla gidiyor. Şu son kitap. Gördüğünüz gibi bu kitapları da ben severek okudum. Sonra şuraya geçelim hemen. Burada Demi Lovato'nun Güçlü Kal kitabı var. Ay yoruldum. Kızıl Yükseliş serisi var. Bu şeyden Son Kahve Bükücü Ahmet'in çekilişinden gelen o kitaplar. Kızıl Kraliçe ve Cam Kılıç kutulu halinde ve ben aşık oldum bunlara. Başına bana not da yazmış. Teşekkür ederim tekrar ona buradan. Fısıltı bana Rükiş'in hediyesi. Dün onu şeyde paylaşmıştım Instagram'da. Bu Siyah Buz Becca Fitzpatrick'in, yani şunun yazarının ayrı tek bir kitabı. Şurada Mucize var. Mucize'yi bana Merve hediye etti. Onun hediyesi bu. Ama henüz okumadım. Cadı Avcısı var. Cadı Avcısı'ndan sonra Lola ve Ayla var. Bunun anasını bekliyorum ama ana ne zaman çıkacak hala bir fikrim yok. Şurada gördüğünüz gibi neydi bu serinin adı? Meleklerin Kanı işte şey serisi. Ne avcısıydı bu? Lonca Avcısı serisi var. 3 kitaplık. Bu seri de gittikçe bayatlayacak bir seri. Çünkü zaten dehşet şekilde devam ediyor. Bunun kaç kitabı var falan hiç akıl sır erdiremiyorum. Kaç kitabı daha var.
Bayağı var. Yani 8-9 falan gidiyor öyle. Kurucunun Kızı ve Devrimin Kızı var. Yine hayal kırıklığına uğradığım ve çok da gerekli görmediğim serilerden bir tanesi. Kötü Kızlar Ölmez var. Bunun da devamı var. Ama devamını ne zaman alırım hiç bilmiyorum. Hiç acelesi yok onun da. Sonsuzluğun Sınırında yabancı yayınlarından çıkan beğenilen de bir kitap ama ben henüz okuma fırsatı bulamadım. Kötü Çocuğun 3 kitabı var. Hiçliğin Kıyısında ve Sonsuzluğun Kıyısında var. Ephesus yayınlarından. Ayrıca burada Isabel var. Şu Katiller Çetesi şeyinin serisinin ikinci kitabı bu. Bu kitabı ve şeyi şöyle Justin'li bir kartta. Justin seviyorum ben. <laughs> Haha. Bana Ananas Kitap hediye etmiş. Ananas Kitap benim Bookstagram'da çok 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 sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi. Onun hediyesi bu bana. Bir de bana şeyi hediye etmiş o. Şurada Kral Katili var. O ikisini birlikte yolladı bana. Şu Isabel'le Kral Katilini. Ayrıca bunları Justin'li böyle kağıtlarla şeylerle kaplamış. İşte beni tanıyan koca yürekli bir insanın hareketi. <laughs> Kendisine buradan da teşekkür ederim. Mesajlardan da teşekkür Her yerden teşekkür ederim. Çok mutlu oldum paketleri falan da açarken. Nota da çok mutlu oldum zaten. Burada Ephesus yayınlarından Schindler'ın Listesi var. Bu da henüz okuduğum, filmini izlediğim bir kitap değil. Parodi yayınlarından Derin Sularla Şeytan Arasında var. Bu kitabın ikincisi çıkacak. Şu an hazırlıklarını yapıyorlar onun yayın evinde. James Patterson'ın Melek Deneyi var. Henüz okumadım. Kargalar Meclisi Grisha serisinin bağlantılı olan bir seri yani. Bunun da devam kitabı o Crooked Kingdom hazırlıkları falan yapılıyor. Çevirisi falan tamamlanmış sanırım. Bu da yakın zamanda gelecek yani. Sonra Uyumsuzluğun film baskılısı var. Ben öküz olduğum için gidip film baskılısını da aldım. Aç gözlülüğe <laughs> bakar mısınız yani? Burada Mekanik Melek, Mekanik Prens ve Mekanik Prenses şu şey Cehennem Makineleri serisi var. Ölümcül oyuncaklarla bağlantılı olan. Ayrıca Gece Yarısı Lady'si var. Son olarak da Dex yayınlarından Set'in olduğu bu geri dönüş var. Ciltli kitap. Beni çok şaşırtmıştı Dex bunu ciltli basarak. Böyle kaliteli kağıda basmışlar bir de. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi kitaplığımın tamamı buydu. Ve yorgunluktan şu an geberiyorum konuşmaktan. Eğil kalk anlat bilmem ne. Kitaplığımın tamamı böyle görüldüğü gibi. Umarım video hoşunuza gider. Çünkü ben çok yoruldum. Daha fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Umarım video hoşunuza gider. Kitaplığın yani önceki düzeniyle de çektim ama böyle tamamını çekersem çok daha hoşunuza gideceğini ve daha kısa sürede artık tamamlanmış olacağını düşündüm. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadar. Eğer soracaklarınız, söylemek istedikleriniz falan varsa, benim sorularıma cevabınız varsa onların hepsini aşağıya bırakabilirsiniz. Yeni videoda görüşene kadar, yeni videonun ne hakkında olacağını bilmiyorum. Muhtemelen animelerden bahsettiğim bir video olabilir. Ocak ayında okuduklarımı çekebilirim ya da başka bir şey de gelebilirim. Belli olmaz. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.